Arkadaşlar selam. Videom tamamen mizah amaçlıdır ve hiçbir şeye saygısızlık içermemektedir. Aşağıdan videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Aslında 2 artı 1 çocuklar 3 eder, evet. 3. Öğretmenim galiba deprem oluyor. Evet çocuklar, sakin olun şimdi. Sakin bir şekilde bildiğiniz tüm duaları okumanız lazım. Bu işin en önemli adımı sakin olmanızdır. Lütfen, lütfen bir şey yapmayın arkadaşlar. Sakin olmayın, korkmayın. Sonuçta bu da bir doğal afet. Allah'ın gönderdiği bir afet değil mi? Değil mi? Sakin olun çocuklar. Evet çocuklar, deprem bitti. Bu işin en önemli noktası sakin kalmanızı, tıpkı benim yaptığım gibi. Lakin görüyorum ki hepinize bir bağırış, çağırış. Bir dahakine böyle şeylerin olmasını istemiyorum. Benim bu konu hakkında eğitimlerim var, sertifikalarım var. Yani bu konu hakkında bilgili birisiyim. Ben de bundan sonraki dönemde size bu bilgilerimi aktarmaya çalışacağım. Tabii yapabilirsem. Yani bir dahakine böyle şeylerin olmasını, panik ortamının oluşmasını istemiyorum. Şimdi dersimize geçebiliriz arkadaşlar. Devam edelim. Hiçbir şey yok. Sakin. Evet. Hocam deprem oluyor. Dersi sabote etmeyin. Ne varmış deprem oluyorsa? Sorumuza devam ediyoruz. Hocam deprem oluyor, siz neyden bahsediyorsunuz? Çıkalım mı artık dışarı? Tamam, şu soru bitsin çıkarız. Merak etmeyin arkadaşlar. Cevabımız 45. Şimdi yavaşça çıkabilirsiniz. Yavaş yavaş tahliye edelim binayı. Tek sıra halinde lütfen. Buyurun. Gerek yok hocam. Devam edebiliriz. Hocam bu sorunun cevabı aslında... Hocam deprem oluyor. Gençler hızlıca hızlıca hemen. Arkadaşlar korkmayın ya, bir yere kaçmayın. Ne de olsa sallanan binalar değil. Benim hayatım. Korkup kaçıyorlar ya. Ah! Demek sallanan binaymış. Yardım edin.